Şimdi bazıları böyle demiyor mu? Ha? Türbelere gidiyorlar. Eyüp Sultan'a gidiyorlar ve başka türbelere gidiyorlar. Bizi Allah'a yaklaştırıyor. Ya ölmüş adam nasıl seni Allah'a yaklaştıracak? Onu çağırsan, yakarsan duymaz, işitmez, icabet etmez, ihtiyacını gidermez. Kim diyor bunu? Allah diyor. Nerede hocam? Dinle, oku. Dinle. Okuyacağız. İn ted'uhum la yesma'u du'akum. Velev semi'u mestecabu lekum. İşin kötüsü ve yevmel kıyameti yekfurûne bişirkikum. Onları çağırsanız duymazlar. Duysalar bile icabet edemezler. Ve kıyamet gününde onları Allah'a ortak koştuğunuzdan dolayı sizden beri olacaklar. Yekfurûne bişirkikum. Hayır. Ya Rabbi, Ya Rabbi, beni sana ortak koşun demediğim halde beni ortak koştular. Adam gidiyor, diyor ki ya Resulallah tut elimden ey Allah'ın Resulü. Ya deprem deprem binada yıkılıyor. Yetiş ya Resulallah diyor. Ha. Bizimkiler sözde Sünniler yetiş ya Resulallah. Şialar yetiş ya Hüseyin. Hristiyanlar yetiş ya İsa. Yahudiler yetiş ya Uzeyr. E biz onlardan ne farkımız var? Hiç. Yetiş ya Allah diyeceksin. Yetiş ya Rabbil Alemin diyeceksin. Fark bu. Şirktir bu. Allah bunu kesinlikle affetmiyor. La ilahe illallah. İşte öyle Rabbim ki ve huve yut'imu ve la yut'im. O doyuran ama doyurulmaya ihtiyacı olmayan kimsedir. Kul tekrar ya Muhammed de ki onlara inni umirtu en ekune evvele men esleme ve la tekunenne minel müşrikin. Hmm, sakın ey Resulüm müşriklerden olma ve Allah'a ilk teslim olanlardan ol. Ben ilk, ilki olmak istiyorum. Evet. İnni umirtu emrolundum. En ekune evvele men eslem. Teslim olanların ilki olmak, olmakla emrolundum. Ve la tekunenne minel müşrikin. Sakın bakınız peygamberi burada tehdit ediyor. Eğer peygamberi tehdit ediyorsa biz kimiz? Sakın ha! Ve la tekunenne minel müşrikin. Müşriklerden olma. Zaten Allah onu koruyor ama Burada Resulüne hitaben hitap ettiği gibi aynı şekilde bize de mesaj var. Nasıl ki bunu Resulüne hitap ediyorsa aynı şekilde bize de uyarıyor. Bu mesaj bizim için Allah Tebareke ve Teala bu şekilde Resulü yoluyla bize aktarıyor. Sakın ha وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ müşriklerden olma. Yani azıcık bile onlara meyletme. Meyletme. Tıpkı وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا öyle ya. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا Sakın ha zulmedenlere bazen zulüm şirktir. Hani hani inne zulme inne şirke le zulmün azim. Aynı şekilde zulüm eşittir, şirktir. Diyor ya Allah. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا O zulmedenlere meyletmeyin ha ey kullarım, ey müminler. Meyledersek ne olur ya Rabbi? فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ. Eğer meylederseniz onlara kalbinizden zerre kadar sevgi beslerseniz فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ. Ateş sizi kaplayacak. Kaplamadı mı? Şu halimize bakınız. Şu halimize bakınız. Ya.